Merhaba, ben Bezmialem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi Temel Tıp Bilimleri Bölümünden Doktor Rümeysa Hekimoğlu. Tıp eğitiminin en temel yapı taşlarını oluşturan bu alanda öğrencilerimize insan vücudunun yapısını, işleyişini ve hastalıkların temel mekanizmalarını öğretiyoruz. Anatomi, histoloji, biyokimya, fizyoloji gibi derslerle klinik bilgiye sağlam bir temel kazandırıyor, öğrencilerimizin eleştirisel düşünme becerilerini ve bilimsel bakış açılarını geliştiriyoruz. Laboratuvarlarımızda uygulamalı eğitimlerde teoriyi pratiğe dönüştürüyor, araştırmaya meraklı öğrencilerimiz için bilimsel projeleri destekliyoruz. Bezmialem'in köklü sağlık geleneği ve güçlü akademik kadrosuyla geleceğin hekimlerini en sağlam temellerle yetiştiriyoruz. Eğer siz de tıbbı sadece ezberlemek değil, anlamak, üretmek ve fark yaratmak istiyorsanız sizleri Bezmialem'le bilimin kalbine bekliyoruz.